30 dakikaya hoş geldiniz. Ben Pelin Yantur. Evet, bugün programımız içerisinde PARİBU İş Geliştirme Yöneticisi Akay Aydemir'le birlikte görüşmelerimizi gerçekleştirdikten sonra yine özellikle merkezin kararı ile birlikte kredi maliyetleri açısından üretimde ve yine bununla birlikte bir farklılaşma bekleniyor mu? Tüm bu ayrıntıları Enerji Yönetim Kurulu, SETSAL Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Sedat Akdağ ile de yine görüşüyor olacağız. Evet, bununla birlikte diğer tarafta ise altın fiyatlarına yönelik beklentileri almak üzere Burak Karagöz'ün de röportajını gerçekleştiriyor olacağız. Şimdi ilk konuğum eğer hazırsa başlamak isterim. PARİBU İş Geliştirme Yöneticisi Akar Aydemir bizlerle birlikte. Akar Bey, hoş geldiniz. Facebook yeni dijital cüzdanı, özellikle Novi'yi tanıttı. Buna dair yine diğer başlıklar var. Söz sizde.
İyi yayınlar dilerim. Evet, bugün önemli gündem maddeleri var. Üç ana grupta topluyoruz bugünkü gündemi. Birincisi Facebook. Facebook dijital cüzdan Novi'yi tanıttı. Daha önce de Facebook'tan benzer yenilikçi yaklaşımlar görmüştük. Libra projesiyle oldukça sansasyon yaratmıştı ve sonra tepki de çekmişti aslında, özellikle Amerikan Senato tarafından. Yine benzer süreçleri izliyoruz aslında. Şimdi Facebook'un bu hafta aslında duyurduğu proje Novi bir para transferi uygulaması. Ülkeler arasında para transferine odaklanan bir uygulama. Bireylere ücretsiz, hızlı, güvenli para transferi imkanı sağlamaya çalışan bir uygulama. Amerika ve Guatemala'da pilot uygulamaya başladı Facebook. Tabii bununla birlikte tepkiler de diğer taraftan geldi. Senato tarafında 4 kişilik bir komiteden bununla ilgili bir uyarı geldi. Bazı gruplar özellikle stabil kripto paraların kullanılmasıyla alakalı bazı yaklaşımları eleştirdi ki zaten stabil kripto paralar son dönemin önemli gündem maddelerinden bir tanesi. Regülasyon nezdinde önemli dikkat unsuru olan uygulamalardan biri. Bu minvalde Facebook'un ürünleri de yine tartışma konusu olmaya devam ediyor. Önümüzdeki süreçte merak ediyoruz tabii Facebook'un bu konudaki stratejisi ne olacak? Başka bir haber Pacific Investment tarafından geldi. Pacific Investment neden önemli? 2.2 trilyon dolarlık bir varlığı yöneten bir yatırım şirketi aslında Pacific Investment. Ve çoğunlukla yaklaşımının sabit getirili varlıklara dayalı bir yatırım yelpazesi olduğu biliniyor. Bununla beraber son dönemlerde zaten bahsettiğimiz, bildiğimiz üzere enflasyon kaygılarına yönelik bir açıklama yapmış durumda Pacific Investment. Ve enflasyon kaygılarının, enflasyonun sürmesini beklediği, bununla ilgili bir koruma aracı olarak ise Bitcoin ve kripto paralara, dijital varlıklara yöneleceğini söylüyor PIMCO. Diğer açıklamalar da benzer şekilde geliyor. Başka bir yatırım şirketi Tudor Investment son dönemlerde enflasyondan korunma aracı olarak altından Bitcoin'e kayış olduğunu söylüyor. JP Morgan tarafından yapılan yine bir açıklama var. Bu da enflasyonla birlikte son dönemlerde Kripto paralara olan talebin Bitcoin fiyatını yükselttiğini, ETF'ten daha fazla ana etkenin bu olduğundan bahsediyor JP Morgan'da. Bütün bu gelişmeler bize gösteriyor ki aslında enflasyon kaygıları devam ettiği müddetçe kripto paralar da artık altın kadar bir alternatif, bir enflasyondan korunma aracı ve kurumsal ilgiyi arttıran bir aslında unsur bu. Kurumsal ilgi de standart bildiğimiz üzere bireyin güvenini arttırıyor ve bireysel ilgiyi de arttırıyor. Bu daha sağlıklı bir piyasa oluşması açısından bizim açımızdan her zaman olumlu bir gelişme tabii ki. Son dönemlerde bazı istatistiklerin de bize gösterdiği üzere altından, altın ETF'lerinden özellikle Bitcoin tarafına bir geçiş de söz konusu. Son olarak bahsetmek gereken NFT dünyası. NFT dünyasında haberler hız kesmeden devam ediyor. Biliyorsunuz son dönemlerde aslında bu yılın önemli trendlerinden bir tanesi NFT. Bu da hem ilgiyi arttırıyor hem de buradaki ürün çeşitliliğini arttırıyor. Yakın zamanda Visa'dan yine bir açıklama geldi ki Visa daha önce de NFT ile ilgili yenilikçi bazı girişimlerde bulunmuştu, yatırımlarda bulunmuştu. Ünlü beyzbol oyuncusu Mike Johnson'la beraber aslında bir girişimi var Visa'nın önümüzdeki dönemde. Dijital sanatçıları destekleme üzerine yaptığı bir girişim. Bu misyonu üstleniyor Visa bu noktada. Bu NFT ile ilgili önemli girişimlerden bir tanesi. Başka tarafta aslında The Economist dergisinin son zamanlarda yaptığı, Eylül ayında yaptığı bir kapak vardı. Merkezsiz finansa odaklanmış bir kapaktı. Çok da ses getirmişti aslında kripto para ekosisteminde. Bu kapağı NFT'ye dönüştürüp satmakla ilgili bir girişimi var The Economist dergisinin de. Bunlar da NFT dünyasının önemli gündem maddeleri. Bugünün gelişmeleri bu şekilde. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz aktarmış olduğunuz bilgiler için. Akar Aydemir'e de katılımı için tekrardan teşekkür ederim. Evet, diğer konumuza geçmek istiyorum. Yine SEDSAL Yönetim Kurulu Başkanı Sedat Akdağ bizlerle birlikte. Sedat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Dünkü merkezin kararının ve yansımalarıyla başlayalım isterseniz öncelikli olarak sektöre yönelik. 200 baz puan faiz indiriminin ardından üretim ve kredi maliyetleri açısından bir farklılaşma bekliyor musunuz? Öncelikle bunu sormak istiyorum.
Tabii bekliyoruz. Bizim maliyetlerimizi çok ciddi anlamda arttırdı. Özellikle YEKDEM kalemi tamamıyla dolara endeksli. Pandemi süresi sonrası elektrik tüketiminde ciddi bir arz talepte bir dengesizlik oldu. 2021 yılın başında 29 kuruş olan elektrik fiyatları şu an 64 kuruş seviyesinde. Dün ise rekor kırarak 90 kuruş gibi bir maliyet oldu. Bu da son 10 yıla baktığımızdaki en büyük maliyet artışıyla çok kötü bir durumdayız yani şu an.
Evet, özellikle enerji fiyatlarında sizin de söylediğiniz gibi yaşanan sert yükselişlerle birlikte elektrik fiyatlarındaki büyük artışların birazcık daha dünya genelinde yaşanan iflaslarla da değerlendirecek olursak ve bu gelişmelerin Türk şirketlerine olan yansımalarını da şöyle bir değerlendirecek olursak beklentiniz nedir bu bağlamda?
Şöyle ki ilk önce şeyi söylemek istiyorum. Herhangi bir tarife değişikliği olmamasına rağmen tersi bir durumla EPTK tavan fiyatı, maliyet tavan fiyatımızı güncelleyerek %33 civarında ciddi bir maliyet artımına girdi. Bunun benzerini İngiltere'de yapmıştı. Orada da tavan hiçbir şekilde arttırılmayarak önce maliyetler %70 civarında arttı ve bundan dolayı da aşağı yukarı 12 tane firma iflas etti. Maalesef biz de bu yöne doğru gitmekteyiz. Ama İtalya ile Çin ise tedarik firmalarına desteklerini sürdürdüğü için o firmalar ayakta kaldı. Acilen maliyetlerin düşürülmesini bekliyoruz. Eğer maliyetler düşürülmese maalesef firmalarımız batmaya ve firmamız batabilir. Tabii biz tedarik firmaları da batarsak bu da rekabeti ortadan kaldıracaktır. Rekabet de ortadan kalkarsa bunun en büyük ceremesini vatandaşlarımız başta olmak üzere sanayi kuruluşlarımıza yüksek zam yapılarak piyasayı alt üst edecektir.
Peki bu bağlamda kamudan beklentiler nedir diye soracak olursam, yani en azından bu sizin de dediğiniz gibi artan maliyetlerle birlikte tedarikçilerin sıkıntıya girmesi ve bu bağlamda hangi önlemlerin alınması gerekiyor ki en azından biraz daha destek olunsun bu anlamda?
Kamu tarafında girdiğimiz bayağı bir ihale oldu. Bununla ilgili fiyat farkı endeksinde büyük bir hata var. Şöyle ki fiyat farkı endeksinde sadece PTF olması gerekirken buna dağıtım da ilave edildi. Bundan dolayı sadece biz tek bir ihalede aşağı yukarı aylık 650 bin lira civarında zarar etmekteyiz. Bir de kamuda bize ödeme yapmayan kuruluşlar var. Bunlardan örnek olarak İstanbul Beşiktaş Belediyesi sabit fiyattan enerji vermemize rağmen 9 aylık bir faturamızı ödemiyor. Bunun benzeri de bir sürü benzer rakip firmalarımıza da aynı şey söz konusu. Tahsilatlar geç ödendiği için bu da bizi zora sokmakta. Yani sektör çok kötü durumda. Bununla ilgili destek bekliyoruz.
Evet, kur tarafındaki dalgalanmaların yine sektöre olan yansımalarını değerlendirecek olursak ne dersiniz?
Şöyle ki, şimdi enerji sektörü büyük bir sektör. Enerji sektöründeki %11 fiyat artışı demek, enflasyonun bir puan artması demek. Bununla ilgili ise bence çözüm yeşil enerjiden olabilir. Güneş ve rüzgar enerjisine ciddi yatırımlar tekrar yapılabilir. Bu şekilde ancak çözüme ulaşabiliriz.
Özellikle kamuya yönelik yapılan işler konusunda da biraz enerji piyasasından nasıl etkilendi? En azından burayı birazcık daha açacak olursak ne dersiniz?
Şöyle ki burada bizi zora sokan toplam 3 tane kalem var. Bir tanesi sabit fiyatla verdiğimiz yerler. Şöyle maliyetler daha önce 29 kuruşken şu an 80-90 kuruşlardan bahsediyoruz ama biz sabit fiyatla vermeye devam ediyoruz. Bu bizi çok ciddi anlamda zarara sokuyor. Bir de fiyat farkı endeksi maalesef bizi korumuyor. Yani fiyat farkı dediğiniz şey ihale ne şekilde olursa olsun alırsanız bunun sizi koruması lazım. Yani eğer ihaleyi karla alırsanız bu yıl boyunca böyle gitmesi lazım. Ama fiyat farkındaki endeks hatalarından dolayı orada da zarar etmekteyiz. Bir de biraz önce söylediğim gibi bize ödeme yapmayan kamu kuruluşları var. 8 ay 9 ay gibi bir ödeme alamıyoruz ve bunun gibi bir sürü belediyeler var. Yani bu işin altında nasıl kalkacağız bilemiyoruz. Yani devletten destek bekliyoruz bu konuyla ilgili.
Evet, çok teşekkür ediyorum Sedat Bey aktarmış olduğunuz bilgiler ve katılımınız için diyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Setsal Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Sedat Akdağ ile birlikte en azından hem faiz indiriminin kredi maliyetleri üzerindeki farklılaşma beklenip beklenmediği ve enerji fiyatlarındaki yükselişin birazcık daha çalkantılı bir piyasa nezdinde de değerlendirmesini almış olduk. Bu kez diğer bir haberimize geçiyoruz. Reel sektör 2 baz puanlık faiz indirimini nasıl karşıladı, haberimize gidelim.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın piyasa beklentilerini aşan 2 puanlık faiz indiriminin ardından reel sektörden ilk açıklama İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan'dan geldi. Bahçıvan Twitter hesabından yaptığı açıklamada Merkez Bankası bugünkü kararıyla enflasyonu önemsemediğini ve dikkate almadığını ortaya koydu ifadelerini kullandı. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç de Twitter hesabı üzerinden faiz kararı ile ilgili değerlendirmesini paylaştı. Avdagiç, Merkez Bankası'nın 200 baz puanlık faiz indirim kararı yatırım ve ticaret yapmak isteyenleri ferahlatma önceliğini ortaya koyuyor. Bununla birlikte fiyat istikrarı, faiz ve döviz arasındaki hassas ilişkilerin gözetilmesi iş dünyası için önem arz ediyor dedi. Faiz kararını Bloomberg HT'ye değerlendiren Makine İmalat Sanayi Dernekleri Federasyonu Başkanı Adnan Dalgakıran bu ortamda ekonomiye nasıl kaynak yaratılacağını öngöremediğini söyledi. Dalgakıran, düzgün bir ekonomi, normal seyreden bir döviz kuru, düşük enflasyon, düşük faiz istiyoruz dedi.
Enflasyonun altında bir değerle insanlar nasıl bankaya para yatıracaklar? Onu çok bilemiyorum. Yani bu nasıl yeni bir kaynak yaratacak? Yurt dışından dövizin girişi ile ilgili dövizle borçlanmaya gelince dövizin bu durumda çok daha yukarılara gideceğini öngörebiliyoruz. Zaten doğrudan yatırımlarda da bir bırakın eksi bir durum var, bırakın azalmayı. Buradan da kaynak girişi sınırlı olduğu zaman bu kaynakların nasıl yaratılacağını tabii ben şu anda öngöremiyorum. Bir başka hususta Dövizin yukarı çıkmasının hem enflasyonu, ben bugüne kadar, yani bugüne kadar tecrübelerini bunu gördük. Hem de pek çok maliyeti çok ciddi şekilde değiştirdiğini biliyoruz. Çünkü biz enerjide dışa bağımlıyız. Yarı mamullerde dışa bağlıyız. Teknolojik ürünlerde dışa bağımlıyız. Bu çerçeveden baktığımız zaman da ürünlerimizin maliyetleri yukarı doğru gidecektir. Kurun oynaklığı en tehlikeli şey bizim için. Yani yarının ne olacağını bilemediğiniz için de bir fiyat oluşturamıyorsunuz. Doğru bir fiyatlama yapamıyorsunuz. Faizin yüksekliğinin de ne kadar zararlı olduğunu hepimiz biliyoruz. O zaman önümüzde 40 katır mı 40 satır mı diye iki tane seçenek kalıyor. Volatiliteli bir döviz istemiyoruz. Çok yüksek döviz istemiyoruz. Çünkü halkın fakirleştiği bir şey de istemiyoruz. Yüksek faiz de istemiyoruz. Düzgün bir ekonomi istiyoruz. Normal seyreden bir döviz, düşük enflasyon ve düşük faiz istiyoruz.
Evet, 2 puanlık faiz indirimine dair de yorumları almış olduk. Böylelikle altın tarafına da bakmak istiyoruz. Altın tarafındaki fiyatlarda özellikle dolar endeksinin küresel anlamda zayıf seyretmesinin ardından, yatay seyretmesinin ardından altın fiyatları bundan etkileniyor ve besleniyor. Ons altın tarafında 1793 dolarlık bir seviye söz konusuyken burada yarım puanın üzerinde bir artı söz konusuyken gram altında hem dolar TL bacağından hem de ons altın tarafından yine beslendiğini görüyoruz. %4'lük primlenme gram altın tarafında da yine söz konusu. Kapalı çarşıya gidiyoruz bu kez. Burak Karagöz bizlerle birlikte röportajını gerçekleştiriyor olacak. Kapalı çarşıdan altın fiyatlarıyla ilgili bilgileri senden alalım Burak.
Pelin teşekkürler. Dediğin gibi kapalı çarşıya geldim. Yanımda da Özak Kıymetli Madenler Yönetim Kurulu Başkanı Akif Türker var. Şimdi Akif Bey, uzun zamandır gelmiyordum yanınıza. Aslında sorulacak çok soru var ama dünkü Merkez Bankası kararıyla başladım. Şimdi bu karara özellikle kapalı çarşının ve altının verdiği tepki nasıl oldu bugün itibariyle, onunla başlayalım.
Kapalı çarşı değil. Altına TL dolardan dolayı dolar yukarı çıktı. Tabii ki 530 lira olan altın 554-55 bandında daha da yukarı gidebilir mi? Muhtemelen gidebilir. Yüksek faiz, yüksek enflasyon deniliyor ama yüksek kur, yüksek enflasyonu oluşturur. Yani yüksek kurla enflasyonu aşağı çekmek zor biraz. Çünkü faize pek orantılı bir şey değil. Bunun akabinde ne oldu? Kur durur mu? Durmaz. Çünkü para çıkıyor ülkeden. Daha da yukarı gider muhtemelen. Çünkü faizler aşağı geliyor ki muhtemelen biraz daha çekebilirler yani önümüzdeki faiz kararında. Bekleyip göreceğiz yani şu an için Sıkıntı, problem kurun yukarı gitmesi.
Peki şimdi altın fiyatları ile ilgili aslında birçok parametre var. Dolayısıyla da şöyle bir son döneme baktığımız zaman bunların hepsini nasıl yorumluyorsunuz şu an geldiği seviyelerle ilgili?
Geçtiğimiz senelerde 537 bandını görmüştü altın. Ama onstan dolayı ons çok yükselmişti. Şu an ons 1792 seviyelerinde. Dünyadaki enflasyon da pek iç açıcı değil açıkçası. Bunun da onsa verdiği bir yük var. Tabii ki ons bir düzeltme yapabilir aşağı yönlü. Ama ondan sonra tekrardan yukarı yöne de gidebilir ki bu olduğu zaman altını biz 600-650 bin lira TL olarak da görebiliriz yani önümüzdeki sene. Bir de önümüzdeki sene şimdi bu pandeminin getirdiği bir yük var. Dünyanın genelinde, Türkiye'de değil sadece. Ama şu da bir gerçek, ekonomiyi yöneten ülkeler, ekonomisi iyi olan ülkelerde bu kriz biraz daha hafif atlatılır. Ama bizim gibi ülkelerde maalesef 2022'de daha şiddetli geçebileceğini düşünüyorum.
Şimdi altın 1800 dolarları ne zaman test eder?
Zaten 1793'te yani bir 1800 doları 10 dakika sonra da görebilir. Bir saat sonra da görebilir, görmeyebilir de yani ama kesin bir şey söylemek mümkün değil.
Şimdi böyle dönemlerde aslında Anadolu'dan gelen hareket de kapalı çarşıda çok etkili ve belirleyici oluyor. O taraftaki durum nasıl?
Şimdi bakın biz mesela 2008 Amerika'daki krizde ve ondan önceki krizlerde Türkiye krizden halk olarak nasıl çıktı? Yastık altındaki birikimini değerlendirdi. İşte insanın kredi borcu var, altın bozuyor. Ne bileyim işte dolarını bozuyor. Bu şekilde biz bugüne kadar hep krizleri atlattık. Bu krizi de bu şekilde atlatacağız gibi düşünüyorum. Çünkü insanların zaten alt tarafta hiçbir şey yok zaten. Bunu herkes biliyor. Orta ve orta üst segmentte bir emtia veya birikim var. Muhtemelen bu krizi de bu şekilde atlatacağız gibi geliyor. Yani gene vatandaş kendi kendini kurtaracak gibi duruyor.
Peki şu anda kapalı çarşıda eğilim hangi yönde? Vatandaş alıyor mu, satıyor mu?
Şu an altın alımı yok. Tamamen vatandaş altın satıyor. Türkiye'nin her yerinde. Ama bu çok yoğunlukta değil şu an için. Çünkü muhtemelen vatandaş da beklentisi biraz daha yukarı yönlü. Haklı mı haklı. Dolar yukarı gidebilir mi? Biraz daha gidebilir. Tabii bu borsadan çıkışlarla ilgili. İşte faizin düşmesiyle alakalı. Bundan sonra zaten Merkez Bankası'nın çok açıkçası bir kozu yok yani. Dolar yok satmak için, piyasa düşürmek için. Zaten faiz düşürüyor. Enstrümanı kalmadı. Bu da hep dolar yukarı yönlü tetikliyor. Bu, bir taraftan baktığımız zaman yabancı yatırımcı, sonuçta biz üretim yapmayan bir ülkeyiz. Yabancı yatırımcının getirdiği sermayeyle veya parayla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu para çıktıkça ne oluyor? Senin paran değer kaybediyor. Kaybedince de borsan düşüyor, işte devalüasyon oluyor. Bugün Merkez Bankası sürekli para basıyor. Aslında bir devalüasyon da yaşıyoruz şu an.
Peki şu an itibariyle kapalı çarşıdaki hacim nasıl?
Yani hacim beklentilerin altında açıkçası. Dediğim gibi tam yani bu 2022'de bunu daha iyi hissedeceğiz. Bu hurda dönüşünü, işte bu fiyatların daha da yükselmesiyle birlikte artık kimisi işte ben kar ettim diye satacak, kimisi işte borcumu ödeyeyim diye satacak. Bu 2022'de daha net belli olur. Ama şu an rutinin biraz üstünde gidiyor yani orta diyelim hurda dönüşüne.
Yani yıl sonuna kadar beklentiniz nasıl? Onu sorayım bir de.
Yıl sonuna beklentim biraz daha hurda dönüşü, yani vatandaşın altın satması artacak gibi düşünüyorum, öyle öngörüyorum.
Şimdi ons fiyatını söylediniz ama izleyicilerimize gram altın fiyatını da, tam altın fiyatını da, çeyrek altın fiyatını da aktaralım şu an itibariyle.
Şu an zaten çeyrek altın 865 ve 870 bandında. Gram altının fiyatı 554-555 bandında. Dolar 9610 ve 50 arası gidip geliyor. Şu anda muhtemelen işte eğer ki vatandaş kendisi satış yaparsa dolar olanlar belki biraz daha aşağılara gelebilir. Ama yön ivme yukarı yönlü gözüküyor. Çünkü Merkez Bankası'nın elinde maalesef bir araç yok bunu düşürebilecek.
Ben biraz önce ayaklı borsanın oradan geçtim. Genelde bakıyorum ne oluyor ne bitiyor diye. Pek fazla bağırış çağırış yoktu orada.
Dediğim gibi biraz sakinlik var. Aslında normalde şimdi tabii şimdi mesela 2008-2009 yılında çok ciddi bir altın ihracatı yaptık yurt dışına.
Bekliyorlar mı?
İşte 2013'te çok ciddi bir alım yaptık aslında. 2013'ten sonra böyle alım satım böyle dengeli gitti. Dediğim gibi yani o yoğunluk yok şu anda. Dediğim gibi vatandaş şu an beklemede. Haklı olarak da bekliyor. Biraz daha yukarı gidebilir mi diye gidebilir. Ya bunu kimse öngöremez yani fiyat şuraya gelir, şu olur bu olur diyemeyiz yani. Böyle bir lüksümüz yok. Ama dediğim gibi vatandaş şu an biraz daha beklemede.
Peki, teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun. Evet, benim kapalı çarşının nabzını tutmaya çalıştık Akif Türker'le. Sözü tekrar sana bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum Burak Karagöz aktarmış olduğun bilgiler için diyoruz. 30 dakikayı burada noktalıyoruz. Hoşçakalın.